Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, sevgiler ve saygılar diliyorum öncelikle. Bugünkü videom tekrardan ses kaydı ve görüntüler ile sizlere yardımcı olacağım bir video olacak. Tıpkı Vize 2022 videomda olduğu gibi. Bugünkü videoda çok önemli bilgiler vereceğimi gene düşünüyorum. İnsanların kafasındaki birçok soru işareti de bu şekilde gitmiş olacak umarım. Videomuzun konusu video başlığında görmüş olduğunuz gibi egzoz emisyondaki problemler. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz aracımızın vizeden geçmesi için 2 yılda bir öncelikle egzoz emisyonundan geçmesi gerekiyor. Egzoz emisyon ne demektir? Egzozdan çıkan dumanların doğayı ne kadar kirletip kirletmediğine burada bakılıyor. Ve belirli bir oranda kirletiyor ise egzoz emisyonundan geçmiyor. Kirletmiyor ise, alt değerler uygun ise egzoz emisyondan aracımız geçiyor arkadaşlar. Fakat birçok araç sahibi özellikle 2000 model ve altı olan araçlarda, eski tip araçlarda, yerli olsun Avrupa araç olsun önemli değil, bu sorunu sürekli yaşıyorlar. Sanayiye gidiyorlar, sürekli arkadaşlar bir para ödüyorlar. Fakat bir türlü egzoz emisyondan gene geçemiyorlar. Kapı kaçtıranlar da oluyor, üst kapak dahi açılıyor. Aracın markası ne olursa olsun. Hani bazı sanayideki ustalar maalesef ki insanları bu şekilde belli oranlarda düdüklemek istiyorlar. Birçok para kaybediyorlar arkadaşlar. Bunların en azından biraz olsun önüne geçebilmek adına burada kendi tecrübe ettiğim bazı bilgileri sizlerle arkadaşlar paylaşmak istedim. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle Tofaş sayfası olduğu için benim sayfam ve burada Tofaş üzerinden gideceğim. Genelde 96 ve 97 model araçların üzerinde, tam olarak hatırlamıyorum. Bilen arkadaşlar yanlışım varsa alta yorum olarak beni düzeltsinler. Araçlarda katalizör zorunluluğu getirildi. Şimdi bu katalizör nedir? Katalizör egzozumuzdan çıkan, doğaya salınacak olan dumanların, motor içerisindeki yanma odasından çıkan dumanların, egzozdaki yani dumanların kötü olan kısmını bir süzgeç gibi süzerekten doğaya salınımını azaltması görevini değerli arkadaşlar görmekte. Dolayısıyla 96 ve 97 model araçlardan sonra 96 ve 97 model üstü araçlarda, o modellerde dahil katalizör zorunluluğu getirildi. Bu şekilde üretilmeye başlandı. Ve dolayısıyla siz vizeye girmek için egzoz emisyon istasyonlarına gittiğinizde sizden arkadaşlar aracınızın modelini, markasını size soruyor. Pardon, modelini size soruyorlar. Kaç model olduğunu ve siz onu söylediğiniz zaman hemen şimdi resmin sağ üst köşesinde katalitik dönüştürücü var arkadaşlar. Hemen bakalım. Markası yazıyor, modeli, model yılı, yakıt cinsi, katalitik dönüştürücü ve kilometresi yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu benim aracımdan almış olduğum bir şey.
Bir egzoz emisyondan geçtiğimdeki bir belge arkadaşlar, tamam mı? Bu E-Devlet üzerine düşüyor artık biliyorsunuz. Katalitik dönüştürücü yok diyor orada şimdi, tamam mı? Şimdi katalitik dönüştürücü olmayan, yani 96 model altı araçlarda arkadaşlar, biliyorsunuz Tofaş ne zaman geçti? 96 ve 97 yılları arasında Doğan SLX 1.6 IE olarak katalizör taktığı yeni bir modele geçti tek nokta enjeksiyon olarak. Burada arkadaşlar katalitik dönüştürücü 96 ve üzeri olduğu için katalitik dön yazıyor orada gördüğünüz gibi. Katalitik dönüştürücü burada yok yazıldığında, yani 96 model ve altı araçlarda katalizör yok. Dolayısıyla burada hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi CO, yani karbon değeri olarak 3.5 gibi bir sınır değer size belirliyor. Bu sınır değer nedir? Yani 3.5'in üzerinde olmazsa, 3.5 olursa veya 3.4 olabilir, 2.4 olabilir. O 3.5'in altındaysa aracınız egzoz emisyondan geçecek. Ama 3.5'in üzerinde ise geçmeyecek arkadaşlar. Tamam mı? Katalitik dönüştürücü olmayan araçlarda 3.5 sınır değer olarak bizlere ne yapılıyor? Belirtiliyor. Şimdi fakat 96 model ve 97 model üstü olan araçlarda, Tofaşlarda, IE araçlarda, yani tek nokta enjeksiyon araçlarda arkadaşlar katalitik dön burada yok yerine var yazılıyor. Ve var yazıldığı zaman arkadaşlar hemen buradaki sınır değer 0.5 olarak belirleniyor. Yani 3.5 değil 0.5. Hani onun bilmem kaç kat 6. Tamam mı? Dolayısıyla hemen benim burada karbon değerim görmüş olduğunuz resimde kaç çıkmış? 0.09 çıkmış değil mi? Normalde 0.09 geçmez. Çünkü 0.05 olması gerekiyor. Ancak benim 0.09 olduğu için kalacak aracım. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki ya Yiğit sen burada hani bu görüntüyü koydun. Senin aracın model yılı 2001 olmasına rağmen 96 nereye, 2001 nereye? Arada kaç sene var? 2001 modelde senin aracında katalizör yok mu? Evet, benim aracımda katalizör var arkadaşlar. Fakat maalesef ki birçok yerde saçma sapan bir şekilde aracın motoru saat gibi çalışmasına rağmen, hiçbir problem olmamasına rağmen aracımız bir türlü arkadaşlar bu 0.05 değeri, yani sınır değer burada görmüş olduğunuz resimde 3.5 diye 0.05 değerin üstünde bir rakam çıktığından dolayı katalizör bu araçta olmasına rağmen niçin bu araba bu doğayı bu kadar kirletiyor diyerekten anında arkadaşlar sizi egzoz emisyonundan bırakıyorlar. Dolayısıyla ben de ne yaptım mesela? Katalitik konvertörü Buraya yok olarak işaretleyen ve alt değer olarak da otomatikman yok olarak bilgisayara işaretlediği için 3.5 çıkacak. Benden alt değer, sınır değeri olarak 3.5'i isteyeceği için böyle bir egzoz emisyoncu bularak oraya giderek bu sorunu çözdüm arkadaşlar. Şimdi sizin bu tip egzoz emisyoncuları bulmanız gerekiyor. Sizin aracınızı bir şekilde bu egzoz emisyon değerinden geçirecek olan emisyoncuları arkadaşlar bulmanız gerekiyor. Bu biraz evet belki üç kağıt, belki şu bu ama şimdi bana da hak verin. Herkes size de hak versin. Devlet dahi size bunu hakkı veriyor. Çünkü bunu çok ciddi bir şekilde araştırmıyor. Bizim ülkemizde maalesef halen daha eski araçlar kullanılmaya devam edildiğinden mütevellit. Bu tip durumlar arkadaşlar şu anda evet büyük cezaları var. Mesela katalitik dönüştürücü benim aracımda olması gerekirken dahi oraya yok olarak işaretleyen kişiye belli bir cezası var. Ama bunu halen daha yapan yerler var arkadaşlar. Yapmamız da gerekiyor çünkü bizim ülkemizde Avrupa gibi çok lüks araçlar vesaire araçlar yok. Dolayısıyla bizim ne yapmamız gerekiyor? Mecburen bu tip işin biraz üçkağıtına kaçmamız gerekiyor. Egzoz emisyoncular da bunu bildikleri için bu duruma geçiyorlar ve bir şekilde bizi burada kurtarıyorlar arkadaşlar. Aracımız saat gibi olmasına rağmen maalesef ki aracımız egzoz emisyondan geçmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki genelde Tofaş'larda arkadaşlar niçin geçmiyor bu? Tofaş'ın orijinal fabrikasyon olarak takmış olduğu katalizörler zaman içerisinde tıkandığı için birçok araçta kat iptali, yani katalizörün iptali mevcut. Tamam mı? Şimdi araç 96 model veya 2001 model. Kaç yaşında araç? Bu aracın zaten katalizörü tıkanacak. Tamam mı? Bu araca orijinal bir katalizör bulabilmek çok zor. Orijinal bir katalizör bulabilmek çok zor, çok maliyetli. 2500 lira, 3500 lira, 4000 lira gibi bir parası var. Fakat ne oluyor? İnsanlar bunu taktırmadıkları için kat iptali yaptırıyorlar. Fakat kat iptali yaptırdığınız zaman da egzoz emisyondan bu tip sorunlar ortaya çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki Yiğit, egzoz emisyondan madem ki bu geçmiyor, bizim bu katalizörü bulmamız gerek. Katalizörü bulun, bulabilirseniz orijinal katalizörü. Bulamıyorsunuz. Ne oluyor? Gidiyoruz işte Euro 4 deniyor, Euro 5 deniyor, Euro 3 deniyor. Tam olarak bilgim yok. Yanlış bilgi vermek için size bir vermemek için burada konuşmuyorum. Ne oluyor? Çakma bir tane katalizör takılıyor arkadaşlar. Ancak bu çakma katalizörleri taktığınız zaman da bazen vizeden geçmemesi gibi bir durumu söz konusu, pardon, egzoz emisyondan geçmeme durumu söz konusu oluyor. Affedersiniz ama ortada kalıyorsunuz. Bu katalizörleri genelde bazı araçlar katalizör takıldığı zaman geçiyor. Bazı Tofaşlar geçmiyor.
Bazı katalizör kiralayan yerler var egzozcularda. Onlara başvurabilirsiniz. İşte 200 lira gibi, 300 lira gibi sizi hemen oradan geçirebilecek bir katalizörü size takıyorlar. Sizin kat iptali yapılmış aracınıza işte katalizör görünümlü susturucular oluyor. O susturucuları söküp yerine katalizör takıyorlar. Siz egzoz emisyondan geçiyorsunuz. Sonra tekrardan sizin kat görünümlü susturucunuzu takıyorlar. Kendi susturucularını çekiyorlar, alıyorlar. Kiralamış oluyorsunuz bir nevi. 200-300 lira gibi bir parası mevcut. Bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Bunda da geçmiyor vesaire. Dolayısıyla siz ne yapıyorsunuz? Ortada kalıyorsunuz ve dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor? Mutlaka size bir şekilde bu katalizör olmasa dahi veyahut da en azından bir katalizör kiraladığınızda sizin geçirebilecek yerleri bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Az önce göstermiş olduğum resimdeki gibi, hatta şimdi tekrardan ekrana koyuyorum onu. Katalitik dönüştürücü yok denecek, yok yazabilecek yerleri bulmanız arkadaşlar gerekiyor. Çünkü katalizör olmadığı zaman sınır değeri 3,5, katalizör olduğu zaman 96 ve 97'li araçlarda katalizör var diye oraya işaretlediği zaman, katalitik döne var işaretlediği zaman sınır değer 3,5'tan ne oluyor? 0.5'e iniyor arkadaşlar. Ve 0.5 de mümkün değil bir aracın geçebilmesi, orijinal bir katalizörü yoksa. Mümkün değil demeyeyim, geçenleri oluyor. Ancak bazı araçlarda geçmiyor. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar asıl mevzumuza. Şimdi az önce ne dedik? Bazı araçlar geçiyor dedik değil mi? Bazı araçlar geçmiyor dedik. Bu geçmeyen araçlarda arkadaşlar burada egzoz emisyoncuların kullanmış olduğu cihazların da alakası oluyor. Mesela bir egzoz emisyoncuya geçiyorsunuz, gidiyorsunuz, katalizörünüz var, geçiyor. Bir egzoz emisyoncu da geçmiyor arkadaşlar. Genelde TÜVTÜRK'teki mesela egzoz emisyon cihazları en son model oldukları için ve yeni araçlara çok uyumlu oldukları için eski araçları direkt bırakıyor arkadaşlar. Yani aracımda hiçbir şey yok, katalizörü sağlam, şu bu, direkt bırakıyor. İşte bana diyor ki senin ateşleme sorununuz olabilir diyor, bilmem ne diyor. Arkadaşlar kapak açtırıyorlar. Hani motor kapağı açtırılıyor, bilmem ne yapılıyor. Hani motor kompresyon değerleri dahi ölçülüyor bilmem ne. Aslında araçta hiçbir şey yok ama ne oluyor bu sefer arkadaşlar? Çakal bazı kurnaz sanayideki ustalara yem oluyor bu arkadaşlar. Ve çok ciddi paraları geçiyor, gidiyor ve ne oluyor arkadaşlar? Egzoz emisyonundan gene geçemiyorlar. Şimdi bu tip durumlar var. İşte yok MAP sensörü deniyor, yok şu deniyor, yok bu deniyor, saçma sapan olaylar. Yani onun için burada arkadaşlar aslında bizim ülkemizin gelmiş olduğu noktadaki bir kısırlık söz konusu. Çünkü yeni egzoz emisyon ölçümünü yapan araçlar, cihazlar hepsi yeni araçlara göre. Mesela dizel araçlarda işte katalitik konvertörler var. Aynı şekilde DPF işte dediğim gibi Benzinli araçlarda, yeni tip gene benzinli araçlarda katalizör var. Araçlar zaten affedersiniz hani ateş ediyor. Egzoz emisyona bir giriyorlar. Katalizör orijinal fabrikanın taktığı katalizör bilmem ne. Adamlar şak diye geçiyorlar. Ama şimdi ben kardeşim 2001 model Şahin'imi götürdüğüm zaman oraya katalizörüm benim aracımdan sökülmüş veyahut da tıkanmış. Orijinalini de ben bulamıyorum. Veyahut da bir tane dandirik katalizör kiralıyorum. Veyahut da 500-600 lira bir katalizör alıyorum. Fakat benim aracım gene egzoz emisyonundan geçmiyor. Ne yapacağım? Ben de beni geçiren bir yeri bulacağım değil mi arkadaşlar? Hani otomatik olarak. Şimdi bunu da devlet de bunu bildiği için bizim halen daha eski araçlar ülkemizde kullanılmaya devam ettiği için bunların bazılarına göz yumuyor. Fakat tabii ki de egzoz emisyoncuların bunu her zaman az önce dediğim gibi o sınır değer olan kat dönüştürücü yok demeleri de riskli. Çünkü onlar da denetimi herhangi bir şekilde tabi tutuldukları zaman ciddi paralar ödeyebiliyorlar. Fakat böyle bir yeri arkadaşlar bulmanız gerekiyor. Bu birinci olarak. İkinci, katalizör kiralayıp, ikinci olarak şunu söyleyeyim. Daha başa koyayım. Orijinal katalizörü bulup takmanız gerekiyor olabilir. Bulamıyorsanız başka gene bir tane dandirik çakma bir katalizör alıp aracınıza takıp deneyebilirsiniz. Olmadı gene bir kaliteli veyahut da dandirik bir katalizör bir egzozcuya gidip kiralayıp egzoz emisyona girip sonra tekrardan o katalizörü onlar söküp alıyorlar. Kiraladığınız katalizörü söküyorlar. Yani katalizör kiralayabilirsiniz. Bu tip olayları arkadaşlar yapabilirsiniz. Tabii bunun öncesinde her zaman dediğim gibi araçlarınızın bakımlı olmaları gerekiyor. Ateşleme bobinleri, buji kabloları vesaireler bunlar sağlam olmalı. Herhangi bir şekilde benzinde bir çiğ yakıt söz konusu olmamalı vesaire ki bu durum, bu az önce saydığım 3-4 tane şıkkı uygulayabilirsiniz. Ama aracınız zaten affedersin motoru pancar motoru gibi çalışıyorsa o egzoz emisyonunda istersen en kral katalizörü tak. Onda bile arkadaşlar alt değerleri yani sınır değeri aracımız geçmeyecektir. Sınır değeri aşacaktır, özür dilerim. Ve dolayısıyla ne olacak? Aracınız egzoz emisyondan değerli arkadaşlar kalacaktır. Şimdi bir toparlamamız gerekirse arkadaşlar şöyle diyeyim. Dediğim gibi aracımız egzoz emisyondan geçmediği zaman özellikle aracımızın ateşleme sistemi, sübap ayarı vesaire her şey bir kere düzgün bir şekilde olacak. Aracımızın motoru saat gibi çalışır bir vaziyette olacak. Geçmezse katalitik dönüştürücü yok denen tıpkı sizin katalizörlü aracınıza yani 96 ve üst model araçlarınıza 96 ve alt model araç muamelesi yapacak şekilde bir egzoz emisyoncu bulmanız gerekiyor ki o katalitik dönüştürücüyü yok yazacak oraya ve alt değer olarak 3,5 olacak. Aracınız rahat rahat geçecek.
İkinci olarak orijinal katalizör bulmaya çalışacaksınız. Üçüncü olarak katalizör kiralayacaksınız ve aracınızı bir şekilde geçirmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Bu maalesef ülkenin bir gerçeği. Ben de bu şekilde yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Çünkü ülkemizde hani kullandığımız araçlar Avrupa'nın belki de hani atıyorum yani 20-30 sene önce artık yani kullanmadığı, hurdaya ayırdığı araçlar olduğu için maalesef bu tip şeyleri yapmamız gerekiyor. Bu bilgileri arkadaşlar size vermek istedim. Şöyle ufak bir anekdot ben size sunayım. Benim arkadaşımda 98 model bir tane Astra vardı. Astra bir türlü egzoz emisyondan geçmedi. Daha sonra işte biz gidip beynini bilgisayara bağlattık, herhangi bir sıkıntı yok. Trigger sentesine baktırdık, herhangi bir sıkıntı yok. Motor kompresör değerlerini ölçtürdük, herhangi bir sıkıntı yok. MAP sensörünün hortumunda bir sıkıntı vardı. Ufak bir çatlak vardı. Hortumunu değiştirdik. Tekrardan vizeye girdik, herhangi bir vizeden gene, pardon, egzoz emisyona girdik, gene geçemedi. Hiçbir problem yok arkadaşlar. Katalizör kiraladık, gene geçemedi araç. Ne yaptık arkadaşlar? Buna benzer başka bir tanıdık bir yer bulduk. Arkadaşlar anlatabiliyor muyum? Hani yapacak bir şey yok. Yani biz bu araçları kullanıyoruz ama aracımız egzoz emisyonundan geçmiyor. En azından burada hani bu teknik olarak işte 3.5 ve 0.5 değer olarak bu değerleri bir nevi sizlere belirtmek istedim. Neler yapılabilmesi gerektiğini sizlere belirtmek istedim. Her şeyden önce dediğim gibi araçlarımıza bakım yapmamız lazım. Bakımlı olduktan sonra da egzoz emisyonda biraz mücadele edeceğiz arkadaşlar. Yeri gelir paramız yanabilir, şu olabilir, bu olabilir ama genelde egzoz emisyondan bizi geçirebilecek yerleri bulmamız gerekiyor. Ve Tofaş sahibi arkadaşlarımıza da şunu söyleyeyim. Eğer ki aracınızda orijinal bir katalizör varsa onun kesinlikle kıymetini bilin. Onu altın çıkısı saklar gibi saklayın. Hatta kirlenmemesi için onu ara sıra bir katalizör görünümlü susturucu takın. Katalizörünüzü bir kenara koyun, kirlenmesin, onu saklayın. Çünkü o gerçekten arkadaşlar altın gibi değerli. Çünkü genelde o tip aracı olan kişiler rahat bir şekilde egzoz emisyondan aracı geçirebiliyorlar. Fakat kat iptali olmuş bir 96 model ve üzeri Tofaş almış olan arkadaşlar maalesef bu tip sorunlarla karşılaşabiliyorlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım iyi bilgiler verebilmişimdir. Videoyu çok fazla da uzatıp vaktinizi almayayım. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar.